Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Pantolon giyme konusunda niye bu kadar ısrarcı olduğunuzu şimdi anlaşıldı Miray Hanım. Onca yolu bunlarla mı gideceksiniz?
Sadece otobüs durağına kadar Fatih Bey. Yani yoksa verdiğiniz yol paralarını cebime indirmiyorum.
Onu kastetmemiştim. Mesai saatleri dışında ne yaptığınız beni ilgilendirmez.
O zaman sizi ilgilendirmeyen mevzulara burnunuzu sokmayın.
Seninle yıldızımız hiç barışmayacak değil mi?
Yani astroloji hakkında yorum yapmayacaksak gerek de yok, değil mi? Ee, yani biz ayrı tekerleklerin insanıyız Fatih Bey. Yani ben size borcumu ödeyene kadar zorunlu hizmet veriyorum, hepsi o. Okey? Hadi eyvallah.
Hop hop hop! Dikkat et!
Teşekkür ederim. İyi günler.